Kumda oynaması gereken adamların siyasette işi yoktur. Çok kavgayı seven adamların yeri bellidir. Gidecek C H P'de yapacak. Bakın bir delege seçiminde bile ortalığı yıktılar Çanakkale'de. Onlar bu işi biliyor. Biz onların birbirine söylediklerini söylesek birbirimize ömür boyu birbirimizin yüzüne bakmayız. Çünkü biz yürekleriyle iş yapan insanlarız. Biz menfaatleriyle iş yapan adamlar değiliz. Bu anlamda hepinize milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimindeki çalışmalarınız için teşekkür ediyorum. Gökçeada zor bir yer. Geldiğimiz seçim çalışmalarında da gördük. Siz onları her gün yaşadınız. Ama yılmadınız, darılmadınız, küsmediniz. Şimdi aynı şeyi belediye seçimi için bekliyorum ve tekrar ediyorum. Şu olmazsa ben yokum veya şu olursa ben yokum diyen arkadaş en başta kendini evine çeksin. Biz onu dostumuz olarak bilmekten vazgeçelim. O da buranın kalabalığında görünmekten vazgeçsin. Ama kim ki Cumhur İttifakı'nın benim önüme getirdiği aday benim adayımdır diyorsa biz onlarla yol yürüyeceğiz. Ve ben biliyorum ki bu sefer Gökçeada'yı farklı bir şekilde alacağız. Farklı bir oyla alacağız. Ve Gökçeada'da daha önce yarım bıraktığımız tüm hizmetleri de inşallah bu dönem hep birlikte tamamlayacağız.